Şimdi yedi tane taş atardık. Ha.
Her yıl Ramazan'da geleneksel olarak e, iftara beş altı saat kala bu içme suyunu geliyoruz, içme dedemizin. Yeraltı su kaynaklarından gelen bu şifalı suya e, iftarımızı açıyoruz. E, Buldanlılar olarak da burada Ramazan'da su dolduruyoruz. Şifalı suyumuza tüm Buldanlar içiyor, biliyor. E, içme dedemize de ziyaret ediyoruz. Dua ediyoruz.
Biz bu atalarımızdan gelen bir gelenek bu. Ramazan'da orucumuzu bu doğal kaynak suyundan açıyoruz. Şifalıdır kendileri. İçme dedesinin yan tarafında akıyor. Buraya gelmişken İçme dedemizi de ziyaret ediyoruz. Eski erenlerdendir İçme dedemiz. Böyle bir gelenek yıllardır yaşatılıp gidiyor. Biz çocukluğumuzda da gelirdik buraya. Bu sudan doldurup giderdik. Evimizi varası acısı geçmesin diye yedi tane taş atardık içine. Aktığı, aktığı yerden toplardık da. Böyle bir gelenek yani yıllardır devam ediyor Buldan'ımızda. Vatandaş olarak da bizim yetkililerden bir ricamız var. Buranın yolları toprak, toz, toz içinde. Ee, dıştan gelenlerin böyle bir yeri keşfetmesi için yollarımızın döşeme veya asfalt yapılmasını rica ediyoruz yetkililerden.
Allah kabul etsin ziyaretinizi. Hayırlı Ramazanlar.
Namaza mı yetişecek?
Hı.
Ha.